Senin pusi kara. Hadi bakalım saniye. Çok iyi video yapmışsın. Herkes öyle diyor. Sosyal medyayı bırakıyormuşsun. Evet. Sosyal medyayı bırakıyorum. Doğumunu hatırlıyor musun? Tamam dünyaya ağlayarak geldin ama o andan itibaren mutlu olabilmek için hep bir arayış içindeydin. Annen cip ee yapar. Mutlusun. Bakkaldan meybuz aldın. Mutlusun. Mahallende bir futbol maçı veya küçük bir salçalı ekmek. Peki ya şimdi? <laughs> 20 yıl geçti ve bütün dünyam değişti. <laughs> Artık kocamanım, istediğim her şeyi yapabilirim ve internetle beraber mutlu olabileceğim sonsuz olana sahibim. Ama mutlu değilim. Hiç böyle hissettin mi? Hiç sıçarken tuvalette çılgın family yüzünden bir saat tıkılı kaldığını ve hayattan nefret ettiğini hissettin mi? Ben hissettim. Dopamin gerçekten tehlikeli bir şey. Kendisi bir hormon. Mutluluk hormonu. Ne zaman bir beklenti ödül veya tatmin sürecine girersen salgılanan ve ilk insanın bile avlanarak hayatta kalmasını sağlayıp bu günlere gelmemizde rol oynamış motivasyon hormonu. Bu etki o kadar güçlü ki 48 yılında yapılan bir deneydim. Fare her düğmeye bastığında beynine dopamin verirse farenin açlıktan önce olsa bile saatlerce düğmeye bastığını keşfettiler. Evet bu gerçekten muhteşem saniye. Yani bu böyle... Ne oldu abi? O yüzden fits. hani aç bile olsan abine basıyorsun o düğmeye. Çünkü evet. mutlu oluyorsun. Çünkü mutlu oluyorsun evet. At dört şeker at orospu çocuğu falan. <laughs> aynen mantık aynen. Ananı sikiyim. Evet ki gerçekten bir şey çabalaman ve iyi hissetmen tamamen bu yapıdan. Ama iyi hissetmiyoruz. Çünkü herkes dopaminin bug'ını buldu. Artık bize bu kimyası o kadar kolay salgılatıyorlar ki bu duyguyu her istediğimizde kolay yolu tercih ediyoruz. Ve bu zevk eşiğimizi yukarı çekerek bizi bağımlı yapıyor. Kusursuz algoritma, sonsuz kaydırma, beyni hep bildirim. Herkesin reklamını yaptığı kumar, rank sistemi, günlük ödüller. Hayır ben karımı dövebilirim çünkü 2 milyon puanım var. Sanırım bizi bozdular. Artık bu eşik o kadar yükseldi ki normal şeyler beni tatmin etmiyor. Neden tek parmağımla benim için en uygun ve tatmin edici video gelecekken bu videonun metnini yazıyorum ki neden 4 aydır sadece dışarıdan yemek yiyip uyuyorum diye sosyal medya döngüsündeyim. Evet. Sosyal medyayı bırakıyorum. Tamam olay şöyle. Benim gibi baklanmış ve odaklanma sorunu geçiren insanlar için YouTube'da bir challenge gördüm. Dopamin detoksu. Videoda insanlar bu kimyasalı kolay salgılayan bütün alışkanlıklardan uzak durup beyinlerini format atmaya çalışıyorlar. Ve bu olay dopamin düzeylerini normale döndürdüğünün ve insanı daha odaklı, mutlu... Ya, amına koyduklarım sakın bu detoksa girmeyin sikerim hepinize ya bizi kim izleyecek amına koyar şimdi böyle izleyip etkilenmeyin böyle şeylerden. <laughs> Özgür ettiğini iddia ediyorum. Ne kadar evrim ağacımla terminolojik olarak ya. saçmalık deselim. Ve ne kadar terminolojilerin ne, ne, anlama geldiğini bilmesem de 200 kilo Discord modunu dönüşmemiş. Bunu denemem gerek. 30 gün boyunca. Sosyal medyanın yanında Oyun Dizi Mansur Başkan Fast Food Ve keşfetten kızlara bakmakteyiz Ve bu son keşfete bakışım e evet Bu gerçekten zor olacak Tamam bıraktım Her şeyi bıraktım Ve telefonum düştü Tamam sosyal medya yok yaparım yaparım Evet müthiş manzara Tamam bu kadar sessizlikte bir şey fark ettim. Gerçekten kendime çeki düzen vermem gerek. 5 aydır evde mağar gibi yaşadığım için berbat sakalım ve serik saçımdan Gregas'a benzemeye başladım. Benim hastanın altına sokacağım evlat. Protest saç fazla kendini kandırma. Saç çektirme çok zamanım alır. Herhalde hayat seni zor duruma soktuğundan onlarla yaşamayı öğrenmem lazım. o evet. So çocuğuyum yakışmış. Çok iyi duruyor bence de. Herhalde hayat bence seni de. zor duruma soktuğundan onlarla yaşamayı öğrenmem lazım. Vallahi yakışmış. Evet şimdi de Brom'a benzedim. Tamam Yok be hocam. <laughs> ya, <merakayım bro. gülüyor> bu fazla oldu evet. oldum. Ama aynısını odam için söyleyemem. Hüseyin Aktepe dönüşmek için odamı tamamen topladım. Ve kendime hakim olurum Bek için telefondan tüm uygulamaları sildim. Ama en önemli şeyi unuttuk. Bilgisayar. Evet artık Hüseyin Aktepe'ye dönüşebilirim. <laughs> Ve son olarak sorumluluklarımı yerine getirebileceğim bir şey lazım. Tamam sakin ol bu hile değil. Çünkü mesela laptop'u gönderirken <laughs> içine sosyal medyaya girmeme engelleyen bir kod yazdı. Evet çok teşekkür ederim Onufar Saat 12 ve her şey bittim Artık yatmam lazım Sakın yorumlarda dalga geçmeyin Normalde uykudan önce şey var, bir tavuk yürüm ve yatakta 2 saat video izlerim Ama şimdi hiç yok Sadece ben, tavan ve yalnızlık Hadi deneyelim Uyuyamadım. Sessizlik yüzünden hayat hakkında çok fazla şey düşündüm. Gereğinden fazla. Sınırım telefon uyumak kafamdaki sesleri bastıran şeymiş. Onlar olmadan her şey çok sessiz. Ve bir şeyler düşünmek zorundayım. Tamam bir kere daha deneyelim. Madar olduk var mı bir tane daha? Eskilerden var. Yok yenilerden istiyoruz. Ha beyin şey var yok. gerçi tamam siktirik. Ha <laughs> sen değil Serdem he sana demem. <laughs> <laughs> hayır hayır Serdem sana demem tatlım. ağzından kaçtı. Yok yani. Serdem'e demedim amına koyayım direkt ya ağzından kaçmadı. <laughs> diye tamam, diye abi. zaten bacım öyle bir şey sus videonu izle. Adam. <laughs> Ben gerçekten bağımlıyım. Bizimle bu şekilde Gördün. sik sik konuşma, tamam mı? Oğlum size de bir demedim amına koyayım. <laughs> Bugün de toksumun ilk günü ve iki şey fark ettim. Bir telefonda sıfır bildirim var ve hiç mutlu değilim. İki, niye her sabah iki telefona bakıyorum? Hatta merak edip baktım. Günde 250 kere telefonumun kesin açıyormuşum. Eğer bu işi düzgün yapacaksam bunu halletmem gerek. <laughs> abi bana elindeki en kötü telefonu verir misin? 250 tele aldım. ve sınırım içinde beni bağımlı yapabilecek hiçbir şey yok. Sadece kıble yönü, zekat hesaplayıcım, bir tane futbol oyunu. Ne olabilecek iyi kötü kamera var. Teknolojiden tamamen arındım. Sadece aramalar. Aga Artık be. hiçbir şey yok. Bu 30 günü akıl sağlığımı kaybetmem için yeni şeyler deneyim dışarı çıkmaya lazım. Ama büyük bir sıkıntı. Oğlum manyak mısınız? Video 10 numara bu arada ya chat. Çok arada iyi video. Şey. Arada çok soruyor ya. Harika video amına koyayım. Dur bir de olay şimdi başlıyor. Adam sosyal medyayı bırakmış 30 gün boyunca. Gayet iyi. Aynen öyle. Konuşun. Götoşlara susturun ya. Seri seri. Var. Video fikrini aldım Nikas bu challenge yaparken Amerika'da büyük bir villada oturuyor Yüzüyor o doğa yürüyüş yapıyor Mükemmel bir hayat yaşıyor Ama ben Akiz'de yaşıyorum Şimdi büyük ihtimal Akiz'in de diyorsundur Burası Sakarya'da köy Sakarya, Sakarya neredeyse... ne? nerede onu bilmiyorsundur O da burada Ve Akiz'i gerçekten garip bir yer her yerde ak ile başlayan dükkanlar falan var. Aktaş, Akgün, Akal, Akyazı, Ak Parti. Zaten yüzde seksen bile kazandılar. Şimdi <laughs> dolayı her yerde dede var. Hepsi merkezde büyük ekrandan güreş izliyor. Ya da asla açılmayan fiskiyenin yanında oturuyor. Yani sosyal hayat yok. Sadece arada kavga oluyor. Ne oldu lan? Arkadaşlar şu unutulmasın ki bir video izlenirken chat komedi videosu değilse komedi de random atılır çünkü bir video izlenirken chat akmıyorsa o video iyi videodur. Çünkü sarıp izliyordur. Aynen öyle. Ama telefonunu be Ananın Bedava şarj edebiliyorsun böyle direğe uçtun- ANANI silahını bağlamışlar. Ya ki birbirine o kadar güveniyorlar ki esnaflar kepenk kapatmadan gidiyor. Ve her şeyi bedava yiyebiliyorsun. E-Elma aldım. Ya da bedava oturabiliyorsun. Ne istiyorsan zıplayabilebiliyorsun. Gece hayatı ise yok. Harbi yok. Bomboş. Gece maksimum bir nargile içersin veya kahvehanede bir çay. Ve o kadar absürt ki orada dışarken Akiz'de yaşayan başka bir fenomen gördün. Abi bölüyorum ama Hamza hatırlıyorsun. Aynen. Hayır, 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 hayır. Hamza Ebiç de burada yaşıyormuş tanıştık falan. İşte burada anlatmaya çok fazla <laughs> gerek yok. İşte Akiz böyle. Ve burada 30 gün internetsiz durmak zorundayım. Ve bunları anlatırken gece oldu. Yani 29 günümüz kaldı. Bu arada gereksiz bilgi ama yol duyururken düğün salonuna denk geldim ve videoya içerik çıksın diye düğüne katıldım. İşte birden halaya falan girdim <laughs> ve akşam yemeğini bedavaya getirdim. <laughs> tamam artık uyuyabilirim. Korkunç düşüncelerle bir gece daha. Oğlum harbi çok zor bu arada ya. İkinci gün. Ve gerçekten berbat hissediyorum. Kalktığım gibi refleks olarak elime telefon attım. Ama yoktu. Ve 24 saattir hiçbir şey yapamıyorum. Bu gerçekten acı verici. Sanırım bu acıyı atlatacaksam yeni şeyler denemem lazım. Bir liste çıkarttım ve şunlar var. Gezmek, yeni hobiler, arkadaş edinmek ve basmak. Yani spor anlamında. Tamam büyük plan hazır. Gezmek için rastgele bir şehre bilet ve yeni hobiler için farklı eşya satın aldım. Ama bu kısımları sonra geleceğiz. İlk basma kısmını hallederim. Bir yıldır hayatsız gibi beslendiğim için bedenim tamamen hani iflas etmiş durumda. Bu arada beni ilk defa çıplak görüyorsunuz. 76 kilo oldum ve bu adamı görüşmek istemiyorum. <laughs> Ama neyse ki dokunun salgılan yiyecekler var. O yüzden tek yapmam gereken şey spor. Bakalım en son vücuduma ne olacak. Hadi gidelim. Bu arada kısa bir bilgim. Bildiğiniz gibi vlog videosunda hep yürüyordum. Ama artık yeni bir taşıtım var. Dede <coughs> bisikleti. birazcık ettik. Ve zili çalışmıyor. Ama artık her yere bununla gideceğim. Hadi spora. <laughs> tamam burası olur. Akizden nefret ediyorum. Farklı bir yer lazım. İlginç ama hak bir tane spor salonu buldum. Sanırım başka seçeneğim yok. I am the danger. Dışarıdan sıkıcı sıkıcı mı Oha bu fiyat nasıl yes, yapacak bir şey yok. Evet şarkı dinlemek de yasak olduğu için ayak sesimi dinlemek zorundayız. Ya da bu maddeyi es geçelim. Faruk iyi ki sosyal medya var ya. Sikerim böyle hayatı ya. <laughs> Bu ne oğlum? Psikolojim bozuldu. İnternetin yavranıyım ya. Hemen tamam, birinin de benim böyle çekmesi lazım. Abi sporla like alakalı video çekiyorum da tek, tek başıma çok zor oluyor ya. Yani. Benim beni çek... Şöyle basacaksın abi. Üç, üç kere, üç kere. Üç kere basacaksın abi. Thank <laughs> Tamam bunu 28 gün daha yapmam lazım ve bunu da yapmamam lazım. Bana yeni yiyecekler gerek. Çetin kaya AVM. Herkes bunu bekliyor biliyorum ama Hı -hı. içinde sadece market var. Mısır, domates, marul, biber, salatalık, şu ottan yeşilse herhalde sağlıklıdır. Yumurta, peynir ve yulaf. Bunlar da protein. Evet, bu video bayağı maliyetli olacak. Böyle bir şey benzedim ve tamamı 300 kalori. Artık her akşam bunu yemek zorundayım. Ama video izlemeden sessizlik içinde. Oyun... Yapımcılar demiş ki bu kısımlardan eleştiri aldık. O zaman neden, neden, neden izlemiyorsun? Saniye. Ha? Yemek yiyorsun. Saniye. Buradayım. Saniye. Saniye. Ah, i̇zlemeyeceğim. Bu challenge'ı başlamam gerek. Bittim. Sanırım artık daha sağlıklıyım. Bugün uzun zaman sonra ilk defa var. erken uyumayı deneyeceğim. Çünkü oyun yok, dizi yok, <laughs> YouTube yok, arkadaş yok. Gece kahvede çay içmek dışından yapabileceğim şey kalmadım. En azından erken uyursam rüyamda şaka orman oynama ihtimalim var. <laughs> Yapma başarmışım lan amına koyduklarım beni iyi dinleyin sizin hayatınızdaki önemimi şu an anlıyor musunuz? Aynen öyle bana değer verin beni sevin sikmiyim. Aynen öyle kardeşim. Ya. Nasıl oldu bilmiyorum ama kapımı koyduktan 10 dakika sonra. Başımı okşayın. Canım abim deyin canım arkadaşım deyin. Abınıza korun valla. Uyka daldım. Sanırım telefon spor ve yemek çizik noktalarmış. Bunu yapabildiysem sırada ne var biliyorum. Alex'tan 22 kişiye çok teşekkür ederiz arkadaşlar. İnşallah tekrardan o internetin sıkılmadığı haftadaki gibi 11 bin aboneye ulaşacağız. Tamamdır artık araba önünde bu şarkıyla video çekebilirim ama arabam yok. Ah satın aldım ilk ürün geldi. <laughs> Bu beni bayağı meşgul eder. Evet ilk günde piyano çalışım böyle. Eee bakalım bir ay sonra ne olacak? Saat daha 11 ve her şeyi bitirdim. Uykuya hala 12 saat var. İyiyim. Dışarıda sosyalleşirim. Uygu Bey taştan bir şey düşecek. Nerede uygu? Epik hakkı zanı. Yürüme anlasın. Sen onu lan. Efe takkesi de çekecek bir şey kalmadı. En iyisi köye gidelim. Ha. Bu arada samimi söylüyorum. Akyazı Belediye Başkanı'na sesleniyorum buradan. Yani bu milyonluk proje haberin olsun. Siktim kelle başka türlü bunu yaptıramazdınız. Büyük reklam Akyazı'nın. Evet. evet. <laughs> Bu arada bu yengem kendisi bu köyde yaşıyor. Ne yapayım yenge işte köye geldim video çekim yapıyorum şu an şey gibi otum, otu motu ormanı falan çekiyorum. Ha, çay içecek mi kakali? Kakali. Yenge bir de evi çekeyim ya. Tamam <laughs> kakali. bayağı iyi geldi. Hadi eve gidelim. Sanırım hayatımda ilk defa düzen sahibiyim. Erken kalktım, soğuk duş aldım, çalıştım ve 4 gün jungle şaka oynamadım. Bunları ne kadar video için yapmış olsam da iyi hissettiriyor. Harbiden artık mutluyum. Evet, hasta oldum. Sanırım bünyem bu kadar sağlığı kaldıramadı ve dışarıda sağmak yağış var. Bu baya kötü oldu. Ama iyi ki satın aldığım ikinci ürün geldi. Kitaplar. irade terbiyesi. Yaratıcı özgüven. Ve Steve Jobs gibi düşünmek. Lütfen dal da geçmeyin. Artık yapılacak tonla şey var. Kitap. Piyano. Spor. Annemle poker. Ve şu an izlediğiniz videoyu montajlamaya başlayabilirim. <laughs> Ooo bir dakika. Ama internet yok diyor. Sosyal Aa, medya değil. Bu adamın işi yani bir bakım o yüzden yapması gerekiyor Sorumlu. çünkü. Olsun. Şey dedi ya zaten YouTube'a mutlu bakmıyor. Tamam. Evet. Videonun ikili saniyesi kuruyordum. Ve montaj yaparken bir şey fark ettim. Bir adam var ve mistik bir şekilde durmadan arka planda. Şurada var. Şurada da var. Burada da çıkmış. Oğlum bu kim lan? Hep aynı yürüyüş. Durmadan ağzında sigara. Easter Egg gibi çok ilginç. Yağmur bittim. Ve zaten bol bol zamanım var. O adımı video için bulmam lazım. Yanlış <laughs> <laughs> adam. <laughs> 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 Harbiden oh. bodum var. Adamı 20 dakikadır takip ediyorum. Ve birlikte herkesi de 3 tur attık. Bu direkt çok nadir. Ve bunu hepimizin adına öğrenmem lazım. Pardon abi. Sen kimsin? <laughs> abi. Adam sadece para istedi. Ve yoluna devam etti. Hiç kimseler arkadaş olamıyorum. Artık bu maddeyi halletmem lazım. Evet bulamadım. Ama eve doğru giderken yavru bir kedi buldum. <laughs> ve yemekle kandırıp arkadaşım olması için aldım. <laughs> Artık senin sahibinim. Adın da Pirim. Çünkü seni izlemek için kullanacağım. <laughs> şaka şaka lütfen arkadaşım. <laughs> Günaydın Pirim. Gerçekten çok farklı hissediyorum. İki hafta oldu ve kimsenin storiesini izlemedim. Gündemde ne var bilmiyorum. Ve kimseyle kendimi kıyaslayıp özgüven düşürmedim. Sadece alemi görüyorum. Ve bence ben daha yakışıklıyımdır alemden. Yep. Herhalde. Kim video attım? Yayıncılar ne yapıyor? Diyanlarımda neler var? Şu hayattan kopmuş gibi duruyorum. Ve bu hoşuma gitmeye başladı. Ama önümde halen 15 gün var. Daha çok çalışmamız lazım. <laughs> Merhabalar amana kuyum. yedik beyler terimci geldi amana koyacak yayının. <laughs> Her gün aynı şeyleri yapmaktan kustum. Koşmamaya çalışıyorum şu an. ikisi bittim. Piyano çalmam şu anlık böyle. Evet etkileyici ama sadece bu, bunu öğrendim. Yaklaşık 5 kilo gittim ama vücudumu sonra göstereceğim. Ben gerçekten her şeyden bıktım. Ama neyse ki gezmek için aldığım bilet yarın Ve Türkiye'de en eğlenebileceğim yere gidiyorum. Tahmin et 3 saaten var. Eskişehir. İstanbul. Okay. Evet çok beklenmedik <laughs> hadi gidelim Kanka ben İstanbulluyum ya o yüzden yani hiç tahmin edemedim De i̇şte bekar adam sonuçta yani anladın mı? <laughs> Anladım ya. İrak ifşek uçtu Ovaam Bıra bıra bir fikirdi. Haftalardır aynı şeyi Ve İstanbul beni daha da kötü yaptı. Bana gerçek bir değişiklik lazım. Yalnız kalmam lazım. Sessizlik lazım. Başkasının evi olmasın. Daha olmasın. <laughs> kabe? Alı olsun. Bir dakika. Bu orası. Çok sessiz görünüyor. Bu arada gerçekten burada 20 yıldır görüyorum. Büyüğünden, bisikletten, alı sağdan, spordan. Acaba en tepesi sessiz midir? Daha mı çıkıyor lan? Tamam bakalım gideceğiz. Aa bak. Buraya bisiklete çıkamam. <gülüyor> <gülüyor> bu büyük bir hata. Yalnız bu dağın tepesine çıkacaksın baba. Yanında tuzlu fıstık olacak. Durumun varsa biraz antep fıstığı. Dört tane bir alacaksın. Ananı sikiyim. Şehrin ışıklarını izleyeceksin. Sonra şık, Yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok. Bedava bedava, bedava konuşuyor. Dedim gel dedi ya. <laughs> bir saati geride bıraktık. <laughs> bir büyük bir sıkıntımız var. Hat çekmiyor. Devam edelim. Dur. Dinleniyorum. Bu bayır ne? Gidiyorum. Az kaldı. Yeter artık bayır istemiyorum. Geldim. Geldim. Budu budu yapma kral. Kalıbının adamı ol işini yap. tepe iki bayrak ve bir tane türba vardı ve ilk defa yıldızları bu kadar temiz gördüm. Ama bu görüntü benim değil. Çünkü kameram böyle çektim. <laughs> kameram iyidir. Ve <de> gece oldu. <laughs> evet. Evet, evet, evet. abi yürürük geldim ya. Abi aşağı ineceksen beni de alır mısın acaba? Diğer yer varsa arabada. Hadi eve gidelim. Bisikletim. Bisikletim. Bisikletim nerede? Siktir ya bir tane daha çıkacağız sesimiz kalacak O çekeceğiz Şimdi bu uçağım sesini Bak size gerçekten Kerimciden 25 kişiye teşekkürler kardeşim Takip etmeyenler de takip etme butonu 253 bin hayırlı olsun Uzun zaman yalnızlık istemiyorum Biliyorum bir anda sona geldik ama harbiden anlatacak bir şey kalmadı. Bisikleti hala bulamadık. Dağdan kalan ağrılarım geçmedim. Ve yine aynı şeyleri yaptım. Her sabah koşuya çıktım. Soğuk spor, kitap, araba önünde video. Ve işte buradayız. 10 dakika sonra her şey bitiyor. 8 kilo verdim. Vücudum ona dönüştüm. Ve sınırım spor dünyadaki en önemli şey. 4 kitap bitirdim. Ve piyano için su videodaki çocuktan ders almaya başladım. Dur dur dur. Tonun yanmış. Nasıl yanlış oğlum? olur bunun için daha fazla zaman ihtiyacım var. Bolca gezdim. Daha da ölüyordum. Artık kedim var. Yeni şapkam var. Ak yüzüyle özdeştim. Halen arkadaşım yok. Ve en önemlisi. ilk defa yaşıyormuş gibi hissettim. Evden çıkıp içimine dokunduğumda sınırsız potansiyeli bir yaşamı daha çarpıcı hissediyorsun. 10 dakika bitti. En merak ettiğim kısma geldim. Bakalım sosyal medya bir ay sonra nasıl hissettirecek. <laughs> Bu ne? Bu ne lan? İzlemediğim yüzlerce story, videolar, <gülüyor> yayınlar, filmler, <laughs> gündem 30 gün boyunca hiçbir şey tüketmedim. Savaş cebeci dayak yemiş ve bunu bile kaçırdım. Kırarım kolunu bana. Hadi başla. Ama gerekti var mıydık? Evet duygularım fazla karıştı. Toparlamam gerek. Tamam sanırım şunları hissediyorum. Kısa videolar güzel. Ya da beğeni Valorant ve ekiler. Ama bunları hayatımın merkezine koyup gerçekliği, binlerce deneyimi ve saf mutluluğu yok edemem. Hayallere ve kendime zaman ayırırken eğlenebilmenin de dengesini ah, kurmam gerek. Yani bu çikolatayı yememeliyim. Ve bu hormonu daha sağlıklı salgılamalıyım. Mesela video çeke çekerek. Bir dakika ben en başından beri dopamı mı Tamam falan Bağımlılıklardan uzak dur. Yeni şeyler deneyim. Ve Her şeyi dengede tut. Bu çok klişe ve biraz zaman alacak biliyorum ama bir yerden başlamam gerek. Ve ilk hedef video üretmek. 7 ayın sonunda geri geldim burayı gerçekten özledim. <laughs> evet, ayrı kapatmak Abi nasıl hissetti acaba? Yani mutlu muydu? <laughs> Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Ben yayınlarımda böyle 20-25 dakika video <laughs> izlemem. Sikerim YouTuber'la. Evet <laughs> evet derim. İnanılmaz iyi video. Abi çok sarmadı ya. Tebrik etmek lazım. Evet, okay. tebrik etme Ama saniye çok akıcı yapıyor evet, abi. Çok güzel yapmış yani. Hakikaten çok iyi yapmış. Ha? Abi dün elma almıştım da onu, onu diyecektim. bisikletle Bu var. videoda ona mı takıldın amına koyayım gerçekten ya? Bir de beyin şek atalım ya biraz gülelim eğlenelim sonra size bir çakacağım. Ee, arkadaşlar. Sonra GTA'mız var. Ya amına soktumun beyin şeki 5 dakika yapıp durma şu videoları ya. Yapıyorsan adam gibi yap 12 13 dakika da amına koyayım.